Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 1 Mart 2022 Salı günü günlük Covid-19 tablosu. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 690 bin 44. İkinci doz uygulama 52 milyon 821 bin 88. Üçüncü doz uygulama 27 milyon 136 bin 202. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Manisa ilk 10 ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye genelindeki toplamında test sayısı 403.117. Vaka sayısı 59.885. Vefat sayısı 203, iyileşen hasta sayısı 71.544, 45. Günlük test ve vaka oranı ise 14.85.